Evet ABS'nin gülleri. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi geldik İslam öncesinde sosyal hayat, ekonomi, ordu, hukuk. Tamam. Sonraki derste de işte dindir, yazıdır, edebiyattır, sanattır, oraya bir de görsellere bakarız. Hop ünite bitti, gitti. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Yaslan arkana. Şimdi geldim neye? Eski Türklerde sosyal hayata. Bak. Bizde abicim toplumu oluşturan temel unsur nedir? Toplumu oluşturan temel unsur ailedir. Aile. Aile. Bu oguş diye geçiyor. Bazı kaynaklar buna ocak da der. Ocak. Yani bir ocağın tüttüğü yerdir. Al işte 2022-2023 mi ne? Lisansta vatandaşlıkta sordu. 82 Anayasası'na göre toplumun temel yapı taşı nedir dedi. Neymiş la? Aile la, aile, aile, aile. Bitti gitti. Bu kadar. Tamam. Oguş aile. Bir ocağın tüttüğü yerdir. Ve bizim ailelerimiz abicim şöyledir. Çekirdek aile muhabbeti vardır. Yani bir baba, bir anne, iki tane de çocuk. Tamam. Ta İslamiyet öncesi Türk tarihinden beri en iyi kaynana uzakta olan kaynanaymış. Evlenen hemen çadırını ayırırmış. Bak yani tencerede pişir, kapağında ye. Oh rahat, relax. Değil mi? Ha bitti. Ama bizde böyle bir durum var. Oguş aileler birleşir. Ne oluşturur? Uruk denilen soyları oluşturur. Bunu bazen ÖSYM oguş falan ocak böyle veriyor. Bazen uruk diyor, soy diyor. Aile soy. Böyle kalsın aklında, tamam. Sonra soyların birleşmesiyle de ne oluşur? Boylar oluşur. Akrabalar birliği. Sonra budun, sonra il, el denilen devlet oluşur. Devlet, il, el, devlet değil mi? Devlet yıkılırsa yıkılsın. Çok da umurumdaydı değil mi? Hemen boylar birleşir. Yenisini kurar mı? Kurar. Burayı ÖSYM defalarca sordu. <clears throat> Soru şu. Aşağıdakilerden hangisi İslam öncesi Türk tarihinde sosyal hayatı şekillendiren olgulardan biri değildir dedi. Dikkatlice dinle, tamam mı? Aile, soy, boy, toy, il dedi. Bak araya neyi kaynattım? Araya toyu kaynattım. Yani kurultayı kaynattım. Burada kurultay meselesi yok. O neyle alakalı? O yönetimle alakalı. Anlaştık. Al sorunun cevabını bile veriyorum sana. Daha ne etsin bu adam? Kurban olduğumun bil. Ve biz de tekrarlıyorum. Bu sıralama çok sorulur. Tamam. Aha, Bismillahirrahmanirrahim. Ay yıldızı da buraya çaktım. Defalarca sordu. Gene sorar, gene sorar. Ve bizde Türklerde tek eşlilik vardır. Bak abim o çok eşlilik şey meselesi Araplarda. Bizde yok o. Bizde hatun bir tanedir. Değil mi? O da başımızın tacıdır. Evde öyle bekliyor seni. Hadi al ikinciyi de göreyim hadi. Ümüğünü sıkar vallahi senin. Değil mi? Bizde tek eşlilik var. Ve bizde ataerkil bir yapı var. Ne demek ataerkil yapı? Evde her zaman en son sözü erkek söyler. O da her zaman nedir? Vurur masaya, kırar döker. Tamam karıcığım sen bilirsin. Bunun adı neymiş abicim? Ataerkil yapıymış değil mi? En son babanın sözü ama en sonda kim duyar? Babalar duyar değil mi? Bu bizde böyle bir durum var. Mutlu mu olmak istiyorsun?
He diyeceksin kadınına. Evet hanım sen biliyorsun de bildiğini et. Tamam. Beraberinde bizim hayatımızda, bizde eski Türklerde kölecilik diye bir şey yok. Hiçbir zamanda olamaz. Niye? Yapımıza, fıtratımıza ters değil mi? Kız kölem olur musun? Hayır diyeceksin. Anladın mı? Bitti gitti. Bu kadar işte. Bizde aristokrasi, soylu, lordtu, barondu, düktü, zıkkımdı. Bunlar var mı bizde? Yok. Peki bizde sınıf var mı? Hiçbir zaman yok. Niye? Göçebe yaşam. Ve bizim yapımızla, fıtratımızla bu da yok. Töreye de ters değil mi? Ama bazen yaprak testler şunlar alıyor. Hani bir yöneten ailemiz var ya, hanedan ailesi değil mi? İşte Kaan, Hatun, işte Yapku, Şat falan. Onu bazı kaynaklar soylu diye alıyor. Bazı aristokrasi diye alıyor ama Orta Çağ Avrupa'sındaki aristokrasi, soylu sınıf gibi, köle gibi bir şey bizde kesinlikle ama kesinlikle yoktur. Tamam, bileceğiz. Bir de burada birkaç kavram daha var. Ne onlar mesela? Ök, anne. Genel kültür olsun diye verdim bunları. Ök, anne. Bak günümüzde kullanıyorum la. Öksüz. Ne annesiz? İşte Kang, King, Liu Kang, King, baba, bankamatik, pedermatik, baba değil mi? Kalınk ne? Genel kültür olsun bu da. Kalınk. Başlık parasıdır. Başına evde koy oku. Evde kalınk. Değil mi? Aa, aynısı var ya bak yemin ediyorum günümüzde de var. Günümüzde. Nasıl? Oldu ki seni istemeye geldik. Olma ben bak şu sonuçta ben iki olan babası bir adamım ben. Değil mi? Ha, oldu seni istemeye geldik kızımızı değil mi? Geldik Allah'ın emri peygamberin kavliyle dedik durduk değil mi? Orada bir şey soruluyor. Ne soruluyor? Kızımızın öğrenim kredisi borcu var mı? O dönem kanıkmış adı başlık parası, şimdi ne oldu? Öğrenim kredisi borcu oldu. Kaç para öğrenim kredisi borcum var? Atıyorum 50 bin 100 bin neyse işte bir de onlar da yükseldi gitti değil mi? Böyle gittim seminerlerde falan soruyorum ben. Senin kaç para, senin kaç para? Aa bu bedava hocam benimki yok falan diyor. Böyle abi buna döndü ya bizim komşumuzun oğlu işte bu şeyden dolayı evlenmediler. Niye? Kim ödeyecek? Babası mı ödeyecek? Kocası mı ödeyecek? Kendi mi ödeyecek? Kendi babası mı ödeyecek? Kim ödeyecek? Abicim kendin öde. Tamam, kendin öde. Niye? Türk erkeği ne kadar iyi olursa olsun hepsi aynı. Anladın mı? Mutlak surette kafana kakar. Değil mi? Mesela oldu ki ben şimdi senin, tamam mı? Seninle evliyiz, tamam. Ben senin kredini ödedim. Öğrenim kredisi borcunu ödedim. Akşam eve geldim. Evliyiz. Evliliğimizin ikinci, üçüncü yılındayız mesela değil mi? Akşam eve geldim. Ya hatun dedim. Yoruldum, öldüm. Vallahi el el gezdim. Şey yaptım. Karnım aç. Bir yemek getir. Bir de çay ver dedim değil mi? Ne dedin bana? Kalk çayını kendin al dedin. Bana. Bana. Hemen başlar Türk erkeği. Der ki senin gözüne dizine dursun. Bıyıklarımı süpürge ettim sana. Senin için çalıştım. Onu ettim. Bunu ettim. Bir çay vermedin diye. Başa kakar. Ben senin öğrenim kredini ödediydim der. Der mi? Der. Yani oğlum kendimizden biliyoruz yani hani. Tamam. Oldu ki 40 yıldır evliyiz.
Oldu ya, sabreden de şükreden de cennettedir ya. Tamam, ben sana şükrettim, sen bana sabrettin. Aha gittik şeye, değil mi? Hacıya doğru gidiyoruz. Uçağa bindik. Kabe'de hacılar hu der Allah ile giderken tam Mekke Medine'nin üstündeyken dürttüm seni. Hacı hacı hadi gene iyisin. Ya zamanında ben senin öğrenim kredi borcunu ödediğim gibi şimdi de hac parası 12.612 euroyu da bana kitledin ya. Hacı cennetliksin. Ulan hac parasını dahi kafaya kakar. Yapar mı? Yapar. Anladın mı? O yüzden abicim kendi ekonomik özgürlüğünü al. Ben de maaşlı hatunum de dik dur, bitti gitti. Bu kadar. Bak bunun için uğraşıyoruz biz. Al. Başlık parası da varmış. Beraberinde bizde dolu dünya ne de var? Oyun da var. Mesela çevgen, tepük, cirit, gökbörü, kızbörü, beyge. Bunların da özelliği şu abicim. Sürekli atın üstündeyiz. Elimizde bir tokmak, bir şey böyle bir şeylere vuruyoruz. Bir şey atlıyoruz, zıplıyoruz. Sürekli antrenman yapıyorsun. Atın üstündesin, dirisin, şeysin. Anladın mı? Hareket halindeyiz. Sürekli askerliğimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Beraberinde mesela mangala. Bunu da mesela ortaöğretim değil mi? Ön lisansta mı ne? Güncelde sordu. Türk prenslerinin oynadığı zeka, strateji oyunudur. Böyle işte küçük küçük taşlar var. 4-5 çukur karşıda, 4-5 çukur burada. Buradan alıyorum bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Böyle strateji oyunudur. Mangala. Bak genel kültür olsun. Bilin. Tamam. Beraberinde bizde şu bak kurultay demişken tamam şu da var. Kurultaydaki o yemekli ziyafetlerde de sürekli kaynaşıyoruz mu? Bak kaynaşıyoruz, bak genel kültür olsun. Birkaç tane daha fazladan bilgi size. 21 Mart. Tamam. Göktürklerin tamam demirden dağı eritip çıktığı olay Ergenekon destanını biz Nevruz Yeni Gün Bayramı olarak kutlarız. Ya hani Göktürklerin var ya Ergenekon destanı 21 Mart'ta demir dağı erittik çıktık ya. Bildiniz mi? Aha Ergenekon destanı. Ha bunu mesela sordu. Ergekon oldu la, yazamadım ya la. Ergenekon. Tamam. Aa bak mesela yaprak derslerde falan gelir. ÖSYM'nin çıkmış sorusudur bilin. Ve bir tane daha size bilgi. Celal Hoca'dan tarih dersi dinlediğiniz için size verilmiş bir bilgi. Nardugan Bayramı. Hiç duymadınız. Ayaz Ata hiç duydun mu? Bilmiyorsun bile bunları. Senin kültüründe olan şeyler ama Instagram'da böyle işte Reels izlemekten, Shorts izlemekten bunlarla haberin bile yok. Nardugan Bayramı abicim 21 Aralık'ı biz Türkler Nardugan Bayramı diye kutlarmışız. 21 Aralık'ta, keşke Önay'ın burada olaydı ya. 21 Aralık'ta işte gündüzler uzamaya, geceler kısalmaya en uzun gündüz işte bir şey muhabbeti var yani. İşte iyi ile kötünün, siyahla beyazın, tamam güçlüyle zayıfla, zayıfla güçlünün mücadelesi gibi bir şeyi temsil edermiş bizde. Nardugan Bayramı. Ve bunlar Avrupa'ya gitti. O Avrupalılar Ayaz Ata Geyiğin üstünde gideni değil mi? Aldılar Noel Baba diye kullandılar. Sana bir ödev veriyorum. Bir araştır bakayım bir Nardugan Bayramı'nı. Bir araştır bakayım bir Ayaz Ata'yı. Bir araştır bakayım bir Mangala'yı. Bak ÖSYM burada sordu. 21 Mart Nevruz Bayramı soruldu. Anladın? Beraberinde bak Nardugan hiç sorulmadı, bilinmez de. Bilmiyoruz. Kutlamazsan unutursun. Mesela İslam tarihinde mesela 6 Mayıs Hıdrellez mesela bilir misin? Onu da sordu. UNESCO tarafından ne bilen ne kültür mirasına alınmıştır diye. Ama Hıdrellez burada değil. O İslami bir şey. Bak genel kültür olsun bunlar. Al. Sosyal hayatımızda bu. Köle möle falan yok. Aile, soy, boy, toy, il, el, devlet oluşuyor. Peki geldim ortaya. Gel bakalım Furkan'ım. Geldim eski Türklerin ekonomik hayatına. Kardeş bizim ekonomimiz neye dayanıyor? Hayvancılığa dayanıyor. Hayvancılığın da her türlüsü var. O hayvanın kılı, tüyü, yünü, eti, sütü her şeyini kullanmışız değil mi? Debbağlık ne demek debbağ? Derici. Deri işleri var mı bizde? Var. Deriden pantolon, gömlek bilmem ne. MEP kitaplarına göre işte bu deriden kıyafetler falan kullanan uygarlık ilk bizmişiz abim. Niye? Atın üstüne rahat edelim diye. Beraberinde dokuma. Küçükbaş hayvancılığın olduğu yerde ne de olur? Dokumada olur. Bu yünlü dokumaları çok kullanmış mıyız? Evet kullanmışız. Mesela içlikler. Hani bunu da anlattım ben size değil mi? Mesela Çin'den yünlü dokuma almıyoruz. Niye? Kendimiz yapıyoruz. Beraberinde halımız, çadırımız, kilimimiz, bunların hepsini kendimiz dokuyoruz. Bak bil. Beraberinde yüklet. Kavram olarak karşınıza gelir. Deve la deve deve. Yükle git. Deve. O dönem transporter yok, ne var? Bunlar var işte. Deveye yükle git. Demek ki sadece deve Arap çölleriyle özdeşleşmemiş abim. Orta Asya'da da kullanılıyormuş deve. Bak genel kültür olsun, tamam. Beraberinde gene MEP kitabında konserveyi ilk kez yapan, kullanan uygarlık da bizmişiz. Ama bu konserveyi askerlikle ilişkilendirin. Niye? Abim sefere gideceğim. Hemen atın etrafına konserveleri döşelemişim. Atlamışım. Tıkıdık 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 gitmişim. Bak mantık olarak bil. Beraberinde hayvancılığın her türlüsü var. Sonra Uygurlarla beraber neye geçtik? Tarıma geçtik. Bundan öncesinde tarım sınırlı idi değil mi? Şimdi Uygurlarla beraber başladı. Daha öncesinde yoncaydı, darıydı. Bunları ekip biçiyoruz değil mi? Hayvanlar yesin diye. Sonra uzun vadeli tarıma da geçtik. Ve beraberinde bir de bu istisnai bir durum var. Ne o? Şu Töte kanalı diye bir kanal var. Bunu Ruslar buldu. Bu Töte kanalını abim, sulama kanalını Asya Hunları kullanmış. Tamam, Kök Türklerin kullandığı biliniyor. Ama şimdi bir TYT AYT yorumu der ki eğer bir yerde sulama kanalı varsa orada tarım kesin yapılıyor der. Ama Kardeş Asya Hunlarında Töte kanalı yapmış adamlar. E şimdi bu adamlar neyi suluyor la? Tarlayı mı suluyor, kendini mi suluyor, atı mı suluyor, neyi suluyor? Ne bileceğiz? İşte her tyt, ayt yorumu kpss için olmuyor işte. Milletin kafa da karışıyor. Burada sorunun gelişine göre bak net olmayan yerden soruyla gelmez ÖSYM. Öğretmenim az onlarında tarım var mı? Böyle değil bu olay. Oradaki soru paragrafı neye göre vermiş ona göre bakıp yorumlayacaksın. Ezberleme. Bu istisna. Tamam bilin ama asıl parayı nereden kazanıyoruz? Asıl para ticaretten kazanılıyor. Bak rızkın 19 nerededir? Ticarettedir. Benim meşhur bir neyim var? Meşhur bir İpek yolum var. Benim Çinlilerle alıp veremediğim ne la? Tamam şu boydalar, çekik gözler, öldür öldür bitmiyorlar. Öldürüyorsun aynısı 3 gün sonra karşına çıkıyor. Sürekli dejavu yaşıyorsun. Lan ben seni öldürmedim mi deyip çekiyorsun bir daha öldürüyorsun falan. Hani ama benim Çinlilerle alıp veremediğim asıl şey totally emotional. İpek yolu. Değil mi? Parayı nereden kazanacağız? Buradan kazanacağız. Bak hatırla önceki derslerde İpek yolunun güzergah değişiyordu. Egemen Devletler diye değişiyordu. O onunla anlaşma yapıyor, o onunla bir şey yapıyordu. Niye? Tamamen paradan dolayı. Bu var. İpek yolunu kullandık. Bir de Hazarların kullandığı ne var? Kürk yolu var. Değil mi? Bu iki yol bizim o dönem kullandığımız yollar. Para burada ama birkaç yol daha var. Onları da sorar. İşte onlar da şişme. Baharat yolu abicim biz İslamiyet'le beraber yani Gaznelilerle beraber geçeceğiz. Bu dönem baharat yoluyla işimiz yok. İslamiyet'ten sonra çıkacak. Bir de kral yolu var. Bak bunları hep araya atar şişer kalırsın değil mi? Kral yolu nerede? Anadolu'da. Bu da işte Lidyalıların başkenti Sarts'tan işte Ninova'ya kadar, Pers başkentine bilmem nereye kadar giden değil mi? Yolun adı neydi? Kral yoluydu. Ama benim bu dönem bu Anadolu'da. Ben neredeyim? Ben Orta Asya'dayım. Soru İslam öncesi Türk tarihinde hangi yolları kullandık? 1, 2, 3 dedi. Cevap ne? 1 ile 2. Anladın? Peki Türk tarihi dedi. İslam İslam karıştırmıyor. Tamam. O zaman baharatı da alırsınız. Ama kral yolu gene yok çünkü biz yokuz o dönem. Biz neredeyiz? Orta Asya'dayız. Anlaştık. Şuranın İslamiyet'ten sonra geldiğini, baharat yolunu bileceksin. Aha şöyle bir de ne? Ünlem attım. Kapış? Ticaret meselesi de bu. Beraberinde biz de marangozluk. Tahtaya da şekil veriyoruz. İşlemişiz. Benim rahmetli Mehmet Celal dedem marangozmuş mesela. Ben de bir tane çivi çakamam. Hiç Allah yeteneği vermemiş. Bir beraberinde balıkçılık var. Var ama balıkçılık, olta molta işleri var. Ama böyle donanma falan bunlar var mı? Yok. Niye? Türkler yüzme bilmez. Bunu da sordu ÖSYM. Tamam. Dedi ki aşağıdaki spor dallarından hangisi Orta Asya'da işte görülen dallardan biri olamaz falan dedi. Çevgen, tepük, cirit, gökbörü, beyge, yüzme dedi. Lan bizde yüzme var mı? Yok. Bak genel kültür. Bildin mi? Şak diye çıkıyormuş. Bil. Balıkçılık.
Var. Denizin kenarında duran adam var. Ama demircilik, o demire hükmeden dünyaya hükmeder. Altını, ne bileyim demiri, bunları var ya böyle ciddi kullanmışız. Anlaştık, o altına şekil vermişiz. Altın elbise zırhı, incik boncuk çakı çakmak ayna tarak ne ararsan hepsini yapmışız. Demir bitti. Nokta atışı. Bil. Beraberinde MEB kitabından bilgiler size. Asya Hunları serbest ticaret pazarları kurmuş. İlk diye geçiyor ama teknik olarak yanlış. Niye? Çünkü bundan çok daha öncesinde de var zaten. Yani Lidyalılar, Midyalıların kral yolu eski yani o adamlar daha öncesinde kullanmış. Ya bilin beraberinde bankacılık, banka, kredi kartı neyle başladı? Uygurlarla başladı. Kredi kartı patlayan ilk Türk kimidi? Uygurlardı. Değil mi? Bak böyle anlattım burayı. O işte evler olacak falan diye. Alım, satım, kira, senet, sepet, sözleşme hep buralardaydı. Bilin. Beraberinde şu ağılı denilen görevli var. Ağılı yaprak testlerde gelir. Hazine görevlisi. Tudun var, mali işlere bakıyor. İmga Göktürklerdeki işte vergi işleriyle uğraşan eleman. Kulağınızda aşina kalsın. Bir de şu para muhabbeti vardı. Biz önceden abim anlatırken derdik ki işte Uygurlar kullandı, kamdu tamdu çav derdik. Sonra Göktürklerin parası çıktı. Sonra Türk işlerin Bagat Arkan'ın ortası delik para çıktı falan. Şimdi doğulu dünya para var. Yarmak denilen parayı mesela Köktürkler kullandı. Kamdu, tamdu, çav, kuampo, bözü, bunun kimi bezden, kimi işte kağıttan, kimi ne bileyim metalden falan bir sürü. Ama şimdi MEB'in kitabında şunların hiçbirisi yok. MEB kitabı diyor ki Türk'ün kullandığı paranın adı satirdir diyor. Satir. Ama işte diske benzer gümüşten bir para. Ama hangi devlet kullandı? Ne zaman kullanıldı? Yok. Bak ilkli, enli, hepli falan. Sonra Türk tarihinde ilk parayı kim kullandı? Yok cevabı. Anladın ya? Arkeolojik kazılarla buralar değişiyor. O yüzden şunlara itibar etme. Instagram'da çıkar şok yeni MEB bilgisi, şok ne bilen ne bilgisi diye. ÖSYM bu tarz şeylere gelmez. Niye? Şimdi sorar Asya Hunları der. Tamam atıyorum Köktürkler der. 5 yıl sonra bir yer kazılır. Lan yeni bir para çıkar. Tamam hadi değişir. Cevabı değişecek soruyu sormaz ÖSYM. O yüzden ilk de endi hepti çok takılmanı istemiyorum. Ekonomikte canlı bir ekonomimiz var mı? Var. Bundan dolayı da törenin ticaretle alakalı olan kısmını Uygurlar neye geçirdiler? Yazılı hale geçirdiler. Bak nokta atışı bildik. Peki şimdi geldim neye? Orduyla hukuka. Gel Furkan'ım. Şimdi ordu. Ben ne anlatacağım sana? Ordudan kurban oldum ya. Türklerde ne var? Ordu, millet anlayışı var. Her Türk asker doğar. Eli silah tutan herkes bizde nedir? Askerdir kardeş, askerdir. Askerlik bizde bir meslek değil ki. Askerlik bir yaşam biçimi. Şimdi Celaloğulları obasında yaşıyoruz. Göçebe değil mi? Ben ağaç kesiyorum. Öbürü gitmiş geyik vurmuş gelmiş. Biri orada bir şeyler temizliyor. Biri kılıçları biliyor. Bilmem ne yapıyor falan. Çocuklar oyun oynuyor falan derken Çinliler saldırıyor dediler değil mi? Hemen herkes üzerindekini çıkardığıyla, deri pantolon, deri ceketi giydiğiyle, kılıç kalkanı taktığıyla hücum gidiyoruz. Yani çoluk çocuk, davar doluk, emekli dur, yetim ye yetim, bacanak fark etmiyor abim. Eli silah tutuyorsa kadın kız hiç sorun değil. Her Türk asker doğar. Askerlik kimin işi? Askerlik hamdolsun bizim işimiz. Mete'nin mesela milattan önce 209'daki tahta çıkış tarihi Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş zamanı sayıldı. Kahraman ordumuzun sol göğsündeki rölevede ne yazıyor? M 209. Kara Kuvvetlerimiz 209'da. Değil mi? Deniz Kuvvetlerimiz 1081. Çaka Bey. Hava Kuvvetlerimiz 1911-12. Mahmut Şevket Paşa. Eskiyiz kardeş. Bizde bil. Beraberinde bizde paralı askerlik diye bir şey yok. Askerlik meslek değil. Paralı askerlik yok. O sadece kimde var? İstisnayen Hazarlarda var. Onlar ordu millet kavramını deldiler. Tamam. Bizde askerlik meselesi, paralı askerlik yok. Peki günümüzde var mı paralı askerlik? Var ama senin o düşündüğün gibi değil. Burdur'a gidiyorum 18 asker yapıyorum. O değil la. Öyle değil. Öyle değil. O dönem şartlarında abicim eskiden adam askerlik mesleğini yaptığı için maaş almıyor. Ama günümüzde kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri kara, hava, deniz değil mi? Bu arkadaşlarım benim oradaki uzman erlerim, erbaşlarım, işte benim uzman çavuşlarım, subaylarım, astsubaylarım askerlik görevini yaptığı için maaş alıyor mu? İşte paralı askerlikten kasıt odur. Anlaştık, günümüzde artık askerlik bir ne olmuş? Meslek haline gelmiş. Öncesinde böyle değil. Tamam. Yattı mı aklına? Paralı askerlik deyince aa işte veriyorsun, işte Ziraat Bankası'na yatırıyorsun da para gidiyor. O değil. O başka bir şey. Tamam bil. Beraberinde birkaç şey daha var. Sübaşı ordu komutanı mesela. Sü uyur, düşman uyumaz diyor muyuz ya? Oradaki sü ordu demek, asker demek işte. Beraberinde yelme. Ha bunlar hani o dombra klibi var ya la, en önde gidiyorlar ya böyle dombra böyle böyle gidiyorlar ya, yelme. Yel gibi gelip gidenler. Bunlar abicim Osmanlı'daki akıncıya denk geliyor. Bak genel kültür olsun. Tarkan veyahut da Tarhan. Ordu komutanı Tarkan. Na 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 na. Atıl Kurt. Bak bu. Böri Göktürklerdeki muhafız birliğine verilen isim ve Islıklı okla Turan taktiği. Bak bunu da anlatıvereyim size. Tamam mı? Turan taktiği abim. Ya bunu bizimkiler bulmuş. Mete bulmuş bunu. 2500 yıl boyunca bunu Avrupa yuttu. Bütün dünya bunu yuttu. Taktik hep aynı. Bozkurt, sahte ricat, geri çekilme ne derseniz deyin ama genel adı Turan değil mi? Hiçbir savaşta biz karşıdan fazla değiliz. Hep onlar fazla değil mi? Bizimkinler yenilmiş gibi yapıp geriye çekiliyorlar. Böyle bir çember içine alıyorlar. Onlar da ha bu sefer Türkleri yendik deyip giriyorlar. Çember kapalı veriyor. Toplu imha. Turan taktiği bu. Ama bunu işte Moğollar yemiyor. Niye? Niye? Biliyor çünkü öğretmişiz yani hani bil. Ve ıslıklı ok. Anlatmazsam çatlarım bunu. Geldim ortaya. Furkan, ıslıklı ok abicim şu. Tamam.
Bu Mete'nin icadıdır bu ıslık dog. Tamam. Şimdi savaş esnasında karşı düşman askerleri tam kalabalıklar ya, bizim yelmeler hemen yel gibi içlerine dalıyorlar, tamam mı? Hemen radar, MR, tonar, sonar atıyor. Karşı tarafın komutanını bulmaya çalışıyor. Onu bulduğu anda ıslık doku çektiği an bu da var ya öyle bir Formula 1 arabası gibi. Tamam. Savaş esnasında o komutanı öldürdüğün anda o adamlar bitti. Dağıldı gitti. Bir de savaş esnasında psikolojiyi de bozuyor. Niye? Savaş yönünden piu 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 piu. Adamın psikolojiyi de ne yapıyor? O yüzden karşı tarafın komutanını öldürdüğünde savaşı kazanırsın. Şu an buna benzerin aynısını bizim kara kuvvetlerimiz, hava kuvvetlerimiz de kullanılıyor değil mi? Benim bordo berelim hemen doğuya operasyonlara şeylere gittiğinde tamam, şimdi oradaki terörist bordo berelinin kokusunu 200 kilometreden alır zaten. Hemen mağaranın dibinin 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 dibine kaçıyor. Benim bordo bereli kahramanım nereden görecek onu? Nereden bilecek yani hani değil mi? Ama tepede bizim İHA'mız, SİHA'mız, helikopterimiz yok mu? Var. Onlar termal kamerayla onlar gösterir. Tamam mı? Hemen sorar. Yerden göğe, yerden göğe telsiz konuşmaları başlar. Tamam mı? Neredeler? İstikamet veriyorum der. Tamam. Hani o haberlerde falan görürsünüz ya böyle helikopter ateş ediyor da böyle ışık gidiyor ya. İşte o ıslıklı merminin yeni güncel versiyonu o işte. Tamam. O bir lokasyon, o bir navigasyon. O ne demek? Oradalar. Sen gerekeni yap demek. Hemen yerden göğe, yerden göğe. İstihbarat subayım subayım gördünüz mü? Yeri işaretlediniz mi? İşaretledik. Tamam. Yerden göğe, yerden göğe. Konum alınmıştır. Hadi biraz kaybolalım der. Onlar gelir seni bulur zaten. Ya bak askerlik kimin işi abim? Askerlik bizim işimiz ya. En başından beri bütün dünyaya da örnek olduk mu? Hala Mete'nin onlu teşkilatını kullanıyorlar. Anlaştık. Askerlik bizim işimiz. Bitti gitti. Böyle bileceğiz. Peki ordu millet bitti bu kadar. Ve Allah Türk askerini, Türk komandosunu, Türk polisini, Türk'ü korusun ve yüceltsin inşallah. Amin dedik. Devam ettim. Şimdi geldim neye? Gel Furkan, bu kameradayım. Gel neye? Hukuka. Hukuk. Bizim hukukumuz yazılı mı yazısız mı? Bizim hukukumuz yazısızdır. Yazısız. Ne o? Töre. Bak bir laf var bizde. Ne der? İl gider, töre kalır der. İl, devlet yıkılırsa yıkılsın. Çok da umurumuzdaydı. Boylar birleşir hemen yenisini kurar mıyız? Kurarız. Ama töre kalır. Ve herkes töreye uymak zorundadır. Kaan bile uymak zorunda. Uymazsa o da gider. Ha, şimdi bu duruma baktığımız zaman eski Türklerde hukukun üstünlüğü ilkesi vardır diyebilir miyim, diyemez miyim?
Dedim bile dedim. Hukuk her şeyden üstün. İl gider, töre kalır. Devleti kısım sorun değil. Töre kalır diyor. Peki ne lan bu töre? Ne bu yazısız hukuk kurallarımız? Abim Türk gelenek görenekleri, örfümüz, adetimiz, ananemiz değil mi? Hatta şu an vatandaş dersinde de göreceksiniz. Bağlayıcıların arasında ne de var? Örf adet de var mesela. Gelenek görenek var en başından. Beraberinde kurultayın aldığı kararlar, töre değil mi? Ve kanımızın emirleri ne oluştururmuş? Türk töresinin temellerini oluştururmuş. Peki öpücük ödüllü soru. Töre değişir mi? Töre değişir mi? Teknik olarak töre değişmez. Ama eğer törenin içindeki karar eğer ihtiyaca cevap vermiyorsa töre o zaman değişebilir. Ana hocam değişir mi değişemez mi? İşte AB'cim sorunun gelişine göre yorumlayacaksın. Tamam, genel olarak sorarsa töre değişmez. Ama bir paragraf verir. Törede önce böyle olan sonra böyle olmuştur derse o paragrafa göre değişebilirmiş. Anladın mı? Her şey değişmez öyle. İhtiyaç varsa ufak minnak dokunuşlar yapılırmış. Bil. Tamam, ezberleme, mantık anla. Peki törenin değişmez hükümleri. Bunları da ezberleyeceğiz diye uğraşma. Adalet, könülük, duzluk, uzluk, işte insanlık, eşitlik, iyilik falan filan. La, bunları ezberleyen öğrenciler gördüm ben. Tamam. 2022'de rüyamda gördüydüm ben. Dedim ki soru dedim töreyle alakalı gelecek. ÖSYM'de taktı kafayı bağımsızlığa. Tamam mı? Bağımsızlıkla alakalı bir şey soracak dedim. Sordu. Nasıl? Buraya anlatırken ben dedim ki abim bak törenin değişmez hükümleri bak tam 4 tane. Tamam. İşte adalet, eşitlik, iyilik, insanlık, kişilik falan değil mi? Koy 5.'yi sor. Soru hangisi törenin değişmez hükümlerinden biri olamaz? Cevabı veriyorum. Bağımsızlık olamaz. Bağımsızlık demez. Bunun adı neydi? Oksuzluk idi değil mi? Bu olamaz. Niye? Çünkü bu siyasi bir kavram. Anladın? Biz hukuktan bahsediyoruz. Bağımsızlık o ayrı bir şey o. Anlaştık bil. Beraberinde bağımsızlık mesela milliyetçilik der. Tamam. La yok kardeş ne milliyetçiliği falan. Yok. Böyle seçenekleri araya atar seni düşürür. Dikkat edersen yakalayabilir miymişsin? Dikkat edersen yakalarmışsın işte. Anlaştık. Al. Bunu da böyle anlattık. Bunu da 2022'de sordu. Oksuzluk nedir diye cevap bağımsızlıktı. Bitti. ÖSYM vallahi kafayı taktı bağımsızlığa. Tamam. Görürsen okuma, işaretle, bağımsızlıkla. Vallahi çok soru geliyor. Bil. Ve beraberinde eski Türklerde cezai müeyyide ağırdır. Tamam ama bir de şu var bak. Sorunun gelişine göre yorumları değiştireceğiz. Hapis cezaları kısa süreli. Genelde 10 günü geçmezmiş. Ama şimdi buradaki durum şu.
Buradaki durum şu. 10 günü geçmezden şöyle gelelim de tahtayı görün ha. Tamam. 10 geçmez. Abim cezalar işleyebileceğin suç belli. Ne yapacaksın? İhaleye fesat mı karıştıracaksın? Ne kamu arasında şey mi yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Köprünün inşaatını mı çalacaksın? Ne yapacaksın? Yapabileceğin işler belli. Ya birinin atını çalarsın, ya malına çökersin, ya öldürsün, ya bu kadar. Tamam. Ve en ağır ceza da ne? En ağır ceza da asker kaçaklarına veriliyor. Bak günümüzde bile askerliğini yapmayana kızı dahi vermezler değil mi? Ha, cezalar kısa süreli 10 gün. Niye? Göçebeyiz. Ama şimdi toplumun içindeki cezai müeyyidenin ağır olması lazımdır. Bazı kaynaklar hafifti falan diye veriyor. Aa, asker kaçağını direkt öldürüyor. Savaştan kaçanı öldürüyor. Başkasını öldüreni öldürüyor. Nasıl hafif? Ha, sorunun gelişine göre yorumlayabilirsiniz ama cezai müeyyide ağır olmalı. Niye? Tamam. Bak abim, göçebe toplum yaşantısında oldu ki biri birine tecavüz etti. 10 gün hapis cezası ver, serbest bırak. Adam ne yapar ya la? Çıktığında onu vallahi jiletlerin üstüne oturur gıtır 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 keser. Cezayı devlet verir. Cezayı devlet verir. O da ağır olacak ki karşı tarafa böyle kan davası bilmem ne güdeyim falan olmasın. Ve kişilerin devlete olan güveni de olsun. Artsın ister. Değil mi? Hele günümüzdeki olayları görüyoruz işte. O onu öldürüyor, o onu kesiyor, o onu sokakta bir şey yapıyor. Yani bunların ne olması lazım? Cezai müeyyide ağır olacak ki caydırıcı olacak, yapamayacak. Cesaret dahi edemeyecek. Anladın bil. Ve beraberinde hukukta yargıcı, yargan denilen mahkemelerimiz ve yargıçlarımız da var. Al hukukta bu. İl gider, töre kalır. Nokta atışı bak. Anlaştık. Aha şimdi geldim ortaya. Al. Bak derslerinizi yarımşar saat. Tamam 30 dakika. Eksik geldiğin yere bak, tık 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 tık. Hemen izle geç. İzle geç. İzle geç. Şimdiki şeyde ne var? Hadi bir ara daha verdik. Bir çay daha için. Gelin dindir. Beraberinde işte yazılı edebiyattır, sanattır. Orayı da halledelim. Bu ünite bitti, gitti. Haydi sonraki derste görüşmek üzere. Aa aklıma da ne geldi ya la? Yusuf Dikeç abiye geldi ya la vallahi. Kurban oldum benim be. Haydi bakalım. Ha sonraki ders görüşürüz hadi.